Gün ortası haber kuşağından herkese merhaba. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Hemen başlayalım. on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayı geldi. Dün ilk teravih namazı kılındı ve sahur yapıldı. Gece davulcular da iş başındaydı.
Abi direk ister, söylemeye yürek ister. Benim karnım toktur ama kameraman arkadaş börek ister.
Davullar çalındı, maniler peş peşe okundu. Bileğe, tabana kuvvet diyen davulcular bir aylık mesaiye başlamış oldu. Mersin'in Erdemli ilçesinde vatandaşlar ilk sahura kadın Ramazan davulcuların ritim ve manileriyle uyandı. Erdemli Belediyesi bünyesinde gönüllü kadınlardan oluşan ritim grubu üyeleri davullarıyla sahura renk kattı.
Annemle birlikte beraber sokaklara çıktık. Çok mutluyum. İnsanları sahura kaldırıyoruz. Çok heyecanlıyım.
Vatandaşlarımızı e, davulumuzla, mani, manilerimizle sahura uyandırmaya çalışıyoruz. İnşallah bir Ramazan boyu da böyle devam etmeye kararlıyız.
Camilerde ilk teravih namazı da kılındı. Yurdun dört bir yanında vatandaşlar teravih için camilere akın etti.
Elhamdülillah Ramazan'a kavuştuk. Ramazan zaten nasıl geçirirsen tüm seneyi de öyle geçiriyorsun. Ondan dolayı e, bu Ramazan'ı güzel geçirme umuduyla bekliyorduk, geldi. İnşallah güzel geçireceğiz. İhlaslı, takva bir şekilde. Tüm ümmete bir uyanış vesilesi olsun inşallah. Rabbim hepimize bunun e, hissini yaşamayı nasip eylesin.
Çok şükür ki on bir ayın sultanına kavuştuk. Bugün de ilk teravihlerimizi Büyük Çamlıca Camisi'nde kılmak nasip oldu. Tüm Müslüman aleminin Ramazanı mübarek olsun inşallah. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
İslam dünyası içinde bin aydan hayırlı Kadir Gecesi'ni de barındıran mübarek Ramazan ayına girmenin coşkusu yaşanırken, Asya'dan Balkanlara birçok ülkede yaşayan Müslümanlar da ilk teravih için bir araya geldi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bakırköy Kirazlı metro hattı açılışında konuştu. İ B B yönetimini eleştiren Erdoğan, İstanbul bizim için aşktır dedi.
Bakırköy, sahil, Bahçeli Evler, Güngören, Bağcılar, Kirazlı metro hattı bu çabalarımızın en son örneğidir. Uzunluğu sekiz virgül dört kilometre olan günlük bir milyon yolcu kapasiteli hattımızın üzerinde yedi istasyon bulunuyor. Metro hattımız Kirazlı istasyonunda Başakşehir Kirazlı hattı ile İncirli istasyonunda metrobüs ve Aksaray Atatürk Havalimanı hattı ile Özgürlük Meydanı istasyonunda Marmaray ile Bakırköy istasyonunda ise İDO Deniz otobüsleri ile entegre olacaktır. Şu andaki belediyenin acaba kaç tane metrobüs hattı yaptı? Nereye kadar metrobüs hattı uzadı? Hiçbir şey duydunuz mu? Yok. Yapmaz ve yapamazlar. Sadece yalan. Uğraştıran değil, ulaştıran İstanbul. Beş yıl bitti, beş yıl. Büyükşehir Belediyesi acaba kaç metro hattı yaptı? Rahmetli Kadir Bey'in yaptıklarına sahip çıkıyor. Bizim yaptıklarımıza sahip çıkıyor. Veyahut da metronun adımı atılıyor, geliyor ona dolgu yapıyor. Sen busun ya. Yaptığın bir şey yok. Dürüst ol, dürüst.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Edirne'de halka seslendi. Özel burada yaptığı konuşmada İYİ Parti Edirne adayını hedef aldı.
Ülkem güzel mi güzel, en iyiyi hak eder.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, otuz bir Mart günü yapılacak seçimlerde Edirne ve ilçe adaylarını tanıtarak otuz bir Mart seçimleri için vatandaşlardan destek istedi.
Bütün başkanlarımızla gurur duyuyoruz. Onları sizlere, sizi de Allah'a emanet ediyorum.
Özel, önceki dönemlerde C H P'li olarak Edirne Belediye Başkanlığı yapan Hamdi Sedefçi'nin C H P'deki oyları bölmek için İYİ Parti'den aday olduğunu iddia etti. Özel bu duruma izin vermeyeceklerini ifade etti.
Bundan sonraki süreçte birileri aman Edirne'de bir fırsat var. Ne fırsatı var? Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını bölebilecek birisi bir önceki dönem belediye başkanımız bu kez de bir başka partiden aday olmuş. Onun adaylığıyla C H P'nin, Atatürkçülerin, Cumhuriyetçilerin, Mustafa Kemal'i seven Edirnelilerin oyu bölünecek. Geçtiğimiz dönemlerde bu görevin onurunu yaşamış.
Bu partinin, bu partinin bayrağının altında her türlü onuru yaşamış değerli başkanımıza da diyoruz ki, siyasetin en son zamanında, son seçimde, böyle bir dönemde Recep Tayyip Erdoğan'ın işine gelebilecek herhangi bir adımın atılması Edirne'nin cumhuriyetçi tarihine, Atatürkçü tarihine, Edirne'nin bu ülkenin kurucu değerlerine bağlı insanlarına karşı takınılmaması gereken bir tutumdur. Biz o birlikteliğin adaylaşmayarak sağlanmasını isterdik. Ama madem yine bir başka partiden geçen seferki gibi adaylık oldu, bu sefer Edirne artık oylarını bölmüyor, ayırmıyor, birleştiriyor ve bu seçimde rekor oyla bir cumhuriyet kadınını belediye başkanı seçiyor.
Miting alanında bulunan vatandaşlara karanfil atan Özel, daha sonra Edirne'den ayrıldı.
Gücümüz Türkiye, işimiz belediye.
Ocak ayında işsiz sayısı bir önceki aya göre seksen beş bin kişi artarak üç milyon iki yüz on dört bin kişi oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu, Ocak ayı işgücü istatistiklerini açıkladı. Buna göre on beş ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı iki bin yirmi dört yılı Ocak ayında bir önceki aya göre seksen beş bin kişi artarak üç milyon iki yüz on dört bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise sıfır virgül iki puan artarak yüzde dokuz virgül bir seviyesinde gerçekleşti. İstihdam edilenlerin sayısı da Ocak ayında bir önceki aya göre yüz altmış bin kişi artarak otuz iki milyon iki yüz yirmi iki bin kişi, istihdam oranı ise sıfır virgül iki puan artarak yüzde kırk dokuz oldu.
Türkiye'nin ilk milli deniz füzesi Atmaca yerli ve milli motoruna kavuştu. Atış testini de başarıyla geçti.
Atmaca yerli ve milli turbojet motorla ilk test atışını yaptı. Hedef başarıyla vuruldu. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan ve Roketsan ana yükleniciliğinde yürütülen Atmaca projesi kapsamında alt sistem ve bileşenlerin doğrulanması amacıyla gerçekleştirilen atışta hedef başarıyla vuruldu. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Roketsan'ın paylaşımına alıntılayarak "Gelen sese kulak verin, o ses bizi geleceğe taşıyacak" mesajını paylaştı.
Metro İstanbul Ramazan ayı sebebiyle sefer saatlerinde düzenlemeye gitti. İ B B'ye bağlı metrolarda seferler gece bire kadar devam edecek.
İstanbul'da metro seferlerine Ramazan düzenlemesi yapıldı. Ramazan ayı boyunca Metro İstanbul'un işletmesini yaptığı M bir A, M bir B, M iki, M üç, M dört, M altı, M yedi ve M dokuz metro, T bir, T dört, T beş tramvay ve F bir, F dört feniküler hatlarında seferler sıfır bire kadar devam edecek. Ayrıca Cuma'yı cumartesiye ve cumartesiyi pazara bağlayan gecelerde gece metrosu uygulaması hizmet vermeye devam edecek. İ E T T'nin on bir hatta sürdürdüğü gece hatları da Ramazan ayında da hizmet vermeyi sürdürecek.
Gazze şeridine yönelik saldırılar beş aydır sürüyor. Bölgede insani dram gün geçtikçe derinleşirken ateşkes anlaşmasında henüz ilerleme kaydedilmedi.
İsrail'in yedi Ekim'de Gazze şeridine başlattığı şiddetli saldırılar yüz elli yedi gündür aralıksız devam ederken Gazze şeridinde felaketin boyutları da her geçen gün derinleşiyor. İsrail saldırıları nedeniyle can kayıpları otuz bir bini geride bırakırken Filistinliler Han Yunus saldırısının ardından yakınlarının cenazelerini harabeye dönen yollarda eşek arabalarıyla taşıyor. Filistin sivil savunma ekipleri de enkaz altında kalan çürümüş haldeki cansız bedenleri çıkarmaya devam ediyor. Gazze'liler Ramazan ayının gelmesiyle İsrail bombardımanı altında ilk teravih namazını da kıldı. Daha önce İsrail saldırılarında enkaza dönen Refah kentindeki El Faruk Camii'nin yanında cemaat oluşturan Gazze'liler teravih namazını eda etti. İsrail ve Hamas arasındaki ateşkes müzakereleri çıkmaza girdi. Adı açıklanmayan Mısırlı iki güvenlik kaynağı, Mısır'ın Ramazan ayı öncesi Gazze şeridinde ateşkes müzakerelerini yeniden başlatmak için İsrail ve Hamas'ta temas halinde olduğunu açıkladı.
في أوقات صعبة تمتحن إنسانيتنا.
Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye ise İsrail'in ateşkes müzakerelerinde anlaşma sağlanamamasının sorumlusu olduğunu belirtti. Haniye, Gazze şeridine yönelik saldırıların durdurulmasına yönelik taleplerinin İsrail tarafından reddedildiğini açıkladı. Haniye, müzakere edilmiş bir çözüm aramaya kararlı olduklarını belirterek, bugün arabuluculuklardan net bir cevap alırsak anlaşmayı tamamlamaya ve esir değişimi konusunda esneklik göstermeye hazırız, dedi.
Sinema dünyasının en prestijli ödüllerinden olan Oscar ödülleri sahiplerini buldu. Geceye yedi dalda ödül kazanan Oppenheimer filmi damga vurdu.
Amerikan Sinema Sanatları ve Bilimleri Akademisi tarafından düzenlenen ve Oscar ödülleri olarak da bilinen Akademi Ödülleri doksan altıncı kez sahiplerini buldu. Komedyen Jimmy Kimmel'ın sunduğu Los Angeles'taki Dolby Tiyatrosu'nda gerçekleştirilen ödül törenine en iyi film dahil yedi dalda ödül kazanan Oppenheimer damga vurdu. En iyi yönetmen ödülünü Oppenheimer'la Christopher Nolan alırken en iyi erkek oyuncu da Oppenheimer'daki rolüyle Cillian Murphy seçildi. Robert Downey Junior Oppenheimer'daki rolüyle en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında ödüle layık görülürken, Oppenheimer en iyi orijinal film müziği, sinematografi ve en iyi kurgu dallarında da ödül kazandı. En iyi kadın oyuncu ödülünü Poor Things, Zavallılar'daki rolüyle Emma Stone'un aldığı gecede en iyi yardımcı kadın oyuncu The Holdovers, Geri Kalanlar'daki rolüyle Da'Vine Joy Randolph aldı. Şeker Henry'nin İnanılmaz Öyküsü en iyi kısa film ödülünün sahibi olurken, Mariupol'da yirmi günde en iyi belgesel dalında ödül aldı. En iyi kısa belgeselde The Last Repair Shop oldu. The Boy and the Heron, Çocuk ve Balıkçıl en iyi animasyon, War is Over ise en iyi kısa animasyon film dallarında ödüle layık görüldü.
Niğde'de altı kişilik Alman turist gruba rehberlik etmek için Aladağlara çıkan kadın dağcı kar kütlesi altında kalarak hayatını kaybetti.
Kaza Niğde Aladağlar'ın Emli Vadisi bölgesinde meydana geldi. kırk dokuz yaşındaki kadın dağcı İsmet İnan, rehberlik ettiği altı kişilik Alman turist grubuyla dağ tırmanışı gerçekleştirdi. İnan burada kayak yaptıkları esnada kar kütlesinin altında kaldı. Turistlerin durumu bildirmesi üzerine olay yerine jandarma, AFAD, UMKE ve jandarma arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Talihsiz kadının cansız bedeni kar kütlesinin altından diğer dağcılar tarafından çıkarılırken kurtarma ekipleri ise olay yerinde çalışma başlattı. Niğde Valisi Cahit Çelik olay yerine giderek incelemelerde bulundu.
Alman dağcıların e, sağlık durumları iyi, onlarda herhangi bir sıkıntı yok. E, böyle üzüntü bir olay yaşadık.
Vali Çelik, dağcının cansız bedeninin bölgeden bugün alınacağını kaydetti.
E, şartlar da çok kötü durumda. Ondan dolayı, dolayı da cesedi e, almayla ilgili diğer arkadaşlarımız bir faaliyet gerçekleştirecekler.
Bolu'da yaşayan elli bir yaşındaki Fatma Kahraman ve eşi doğuştan engelli çocukları Can'a yirmi beş yıldır özenle bakıyor.
Ne haber?
Bir gül, bir gülücük at bakalım.
Ne haber koç? Adam.
Onlar soyadları gibi kahraman. Engelli oğulları Can'a gözleri gibi bakıyorlar. Bolu'nun Mudurnu ilçesine bağlı Alpagut köyünde yaşayan Fatma ve Şaban Kahraman çiftinin yirmi beş yaşındaki oğulları Can Kahraman engelli olarak dünyaya geldi. Hastanede yapılan tetkiklerinde de spastik engelli tanısı konuldu. elli bir yaşındaki anne Fatma Kahraman tüm hayatını çok kıymet verdiği oğlu ve eşiyle geçiriyor.
İşte günümüz bununla geçiyor. Aynen aynen. Zaten hani bak, bakmayan bilemez de yani tahmin edenler de zaten bir günümün e, birçoğunu hep Yusuf'la geçiriyorum zaten. Zaten inanır mısınız saat on bir on ikiye kadar bir kahvaltı masasını bile toplayamıyorum ben. Her işini yaptıktan sonra Yusuf'u hani sakinleşip hapları, ilaçları onlar bittikten sonra anca işlerimi ayır, ayırabiliyorum zamanım. Yoksa hani zamanım olmuyor öyle işleri yapmaya.
Yürüyemeyen ve konuşamayan Can'ın tüm bakımlarını annesi yapıyor. Onun bakımını yapmaktan hiçbir zaman yılmıyor. Oğlunu sevgi ve şefkatle büyütüyor.
Çünkü bu çocuğun aylık en az masrafı altı yedi bin lira.
Evet.
Çünkü günlük gideri var bu çocuğun. E ben bu şu filtre olmuş altmış lira. Şu günlük değişen bir şey bu.
Hmm.
Şu filtre günlük günlük.
Evet.
İşte şunu günlük değiştiriyorsun bunu.
Hmm.
altmış lira bunu medikalcide. Ben bunu toptan alıyorum, bir şeyler yapıyorum.
Cansa yüzündeki tatlı gülümsemeyle tüm bakımlarını yapan annesine ve babasına bütün yorgunluğunu unutturuyor.
Yılmak ne demek? <laughs> Hiç, hiçbir zaman. Onun işte geçen sene beş ay kalınca hastanede yokluğu bile yani insana eziyet oldu. Rabbim işte bize verdi, biz de bir imtihandayız.
Evet. Evet.
Bu imtihanı da geçebilirsek iyi yani. Bir gül, bir gülücük at bakalım.
Ne haber? Ne haber koç?
Şimdi on yıl önce bugün neler yaşanmış buna bakalım.
Genelkurmay Başkanlığı Isparta'da İç Güvenlik Tatbikat ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda acemi eğitimleri bulunan Er Erkan Sezer'i yemin töreninde sürpriz yaparak kendisi gibi asker olan iki abisi ve anne babasıyla buluşturdu. Aile daha sonra ailesinin geldiğinden haberi olmayan Piyade Er Erkan Sezer'le bir araya geldi. Sürpriz buluşmadan sonra Sezer çiftine Genelkurmay Başkanı'nın hediyeleri takdim edildi.
Gerçekten çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum. Böyle mutluluk yaşattıkları için bize. Öyle mutluyuz yani üçümüz.
Çok mutlu oldum. Üçünü de asker hepsini şeyde gördüm. Ayrı ayrı yolladım ama çok güzel bir duygu yani.
Şili'de devlet başkanlığı seçimlerini kazanan Michelle Bachelet düzenlenen yemin töreniyle resmen göreve başladı. Şili Senatosu'na ev sahipliği yapan sahil kenti Valparaiso'da gerçekleştirilen yemin törenine Arjantin, Ekvador, Peru ve Bolivya gibi Latin Amerika ülkelerinin devlet başkanları katıldı. Venezuela Devlet Başkanı Maduro'nun ise törene katılmaması dikkat çekti. Karadeniz müziğinin sevilen isimlerinden Selçuk Balcı, Gümüşhane'de soğuk havaya rağmen kendisini dinlemeye gelen binlerce kişiye konser verdi. Zafer Meydanı'nda gerçekleştirilen konsere çoğunluğu üniversite öğrencisi olmak üzere binlerce müziksever katıldı.
Bültenimizi noktalıyoruz. Bizden sonra spor turu var. Hoşçakalın.
Bir hazinedir Türkiye. Herkesin aradığını bulduğu, herkesin huzurla okuduğu, tüm aileyi kucaklayan bir hazinedir. Kıtaları buluşturduğu gibi sayfalarını usta kalemlerle, okuyucuları gerçeklerle buluşturur. Saygı duruşudur tarihe. Yüzlerce yılın izleri gizlidir satırlarında. bin dört yüz elli üçün Halici, bin dokuz yüz on beşin Çanakkale'si, bugünün geleceğidir. Karakter meselesidir. Merhametli ve vatansever. Bir Türk evladı olarak güçlü ve cesur. Bir çocuk gibi umut dolu.
Emektir Türkiye. Temel taşı hakikat olan, ekonomiden siyasete, sağlıktan sanata, teknolojiden spora, Ege'den Karadeniz'e, Japonya'dan Brezilya'ya sınırları aşarken çizgisini hiç bozmayan, yaşaldıkça gençleşen bir delikanlı, ilk günkü heyecanla, doğruların peşinde, adaletin izinde, haklının ve halkının yanında. elli üç yaşında, daha yolun başında. Türkiye Gazetesi, Türkiye'nin gerçeği, elli üç yıldır.
Muhabir olmak ister misiniz? Çevrenizde gelişen olayları siz çekin, biz yayınlayalım. Cep telefonuna indireceğiniz İHA Muhabir uygulamasıyla çektiğiniz görüntüleri dünyaya servis ediyoruz. Programı çalıştırın, telefonu sola yatırın ve kaliteli çekime başlayın. Kayıt tuşu kaydı başlatır ve durdurur. Kayıt durduğu andan itibaren görüntü İhlas Haber Ajansı'na gönderilir. Sadece ben değil, dünya görsün diyorsanız çekin, gönderin. İHA Muhabir uygulamasını Google Play ve App Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Haber paylaştıkça güzel. İhlas Haber Ajansı.
Doğru ve güvenilir haberin adresi olan İHA yeni haber sitesiyle internet dünyasında da bir adım önde. Türkiye ve dünyadaki sıcak gelişmeleri, eğitim, politika, kültür, sanat, ekonomi, sağlık, spor dünyasındaki en son haberleri anında öğrenebilmek için w w w nokta i h a nokta com nokta t r.
Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak, on iki Şubat ilçesindeki Ökkeş Solmaz Gençlik Merkezi'nin açılışına katıldı. Bakan Bak, Kahramanmaraş'ta stadyum projelerinin olduğunu belirterek on iki bin beş yüz kişilik yaşayan bir stadyumun ihalesini yapıp Kahramanmaraş'a kazandıracağız dedi.
Maraş'a on iki bin beş yüz kişilik yaşayan bir stadı inşallah en kısa sürede ihalesini yapıp Maraş'a kazandıracağız. Maraş için çok çok önemli. Merak etmeyin, yakından takip ederek bunu bitireceğiz.
Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Fenerbahçe konuk ettiği Pendikspor'u ikinci yarıda bulduğu gollerle dört birlik skorla mağlup etti. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal, Pendikspor maçının ardından biz şampiyonluğu oynayan bir takımız diye konuştu.
Şimdi burada ilk yarıyı değerlendirirsek top yirmi üç dakika oyunda kalmış.
Biz şampiyonluğa oynayan bir takımız. Futbol oynamaya çalışan bir takımız. Buraya gelip sürekli bunu bir takım yapıyor, o ondan görüyor, o da onu aynı şeyi uygulamaya başladılar. Kaleciden başlıyor, oyunu yavaşlatmalar, yere yatmalar, sürekli e, oyunu durdurmak, bizim oyun hızımızı kesmek, bizi yavaşlatmak için bunu artık şeye getirdiler. Yani böyle adet haline geldi maalesef. Sonuçta buraya bu kadar insanlar geliyor, futbol izlemeye geliyorlar. Biz onlara futbol izletmek isterken e, ülkemizin futbolun marka değerini biz nasıl yükselteceğiz? Nasıl yani bunun önüne geçeceğiz? Böyle bir kural yok.
Pendikspor Yardımcı Antrenörü Eren Şafak mücadelenin ardından yaptığı konuşmada istediğimiz performansı yansıtamadık dedi.
Biz bugün takımımızla gurur duyuyoruz. İyi bir mücadele ettiğini de düşünüyoruz. Ama maalesef oyun içerisinde istediğimiz şeyleri kendi taktik anlayışımızla ya da kendi oyuncularımızın verimsizliğiyle ya da performansı düşük olduğundan dolayı maalesef ikinci yarı özellikle sahaya istediğimiz performansa hakem yansıtmamızı istemedi.
Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Kayserispor konuk ettiği Hatayspor'la bir bir berabere kaldı. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel, yüksek tempoda geçen bir maç oldu ifadesini kullandı.
Yüksek tempoda geçen bir maç. Ee, ilk on on beş dakika daha iyi oynayan, daha doğru baskıları yapan taraf bizdik. Ki ilk dakikalarda gelen golle de özgüvenimiz geldi. Ama daha sonra maçın on beşinci on altıncı dakika, dakikasından sonra Kayserispor'un oyununun oynaması başladı. Ve bunun akabinde de iki üç tane pozisyon buldular ve sonunda da beraberlik golünü bulmayı bildiler.
Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Kayserispor Teknik Sorumlusu, maça hiç iyi başlayamadık dedi.
Maça hiç iyi başlamadık. Kötü başladık. Erken bir gol yedik. Sonrasında beraberliği yakalama adına rakibimizin üstünde baskı kurmaya çalıştık. Maçtan evvel de size söylemiştim. Mümkün olduğu kadar oyunu kontrol edip rakibin arkasına geçmek ve pozisyon yaratmak istemiştik bu maç öncesinde. Ki yedikten sonra golü de bu şekilde devam ettik. Beraberliği yakaladık ve sonrasında da birçok fazla pozisyona girdik. Yani çok pozisyon yakaladık. E, ne yazık ki bu yakaladığımız pozisyonları bitirme anlamında e, etkisiz kaldık diyebilirim.
Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Samsunspor konuk ettiği Ankaragücü'nü iki bir yenerek puanını otuz altıya çıkardı. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Samsunspor Teknik Direktörü çok kritik bir galibiyet aldıklarının altını çizdi. Çok iyi bir performans sergilediklerini dile getirdi.
Uh, and the result is more than deserved.
Maçın ardından Ankaragücü Teknik Direktörü Emre Belözoğlu basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Belözoğlu yenildikleri için çok mutsuz olduğunu ifade etti.
Buradan çok fazla şekilde e, üzgün ayrıldığımı söyleyebilirim, ayrıldığımızı söyleyebilirim. Ama her maçı da kazanabilecek, bu ligde kalabilecek bir takım olduğumuzu düşünüyorum.
Beşiktaş Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında saat yirmi otuzda deplasmanda Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşacak. Maçın hazırlıklarını tamamlayan siyah beyazlı ekip dün akşam kalkan uçakla İstanbul'dan Gaziantep'e ulaştı. Beşiktaş kafilesini havalimanında yüzlerce taraftar çiçek ve tezahüratlarla karşıladı. Beşiktaş kafilesi daha sonrasında ise kamp yapacağı otele hareket etti. Real Madrid'e forma giyen milli oyuncu Arda Güler, Celta Vigo filelerini havalandırarak İspanya kariyerindeki ilk golünü kaydetti.